Değerli basın mensupları, 11. Yargı Paketi ile sizlerin huzurunuzdayım. Daha fare doğurmuştur. Sözlerime çok temel bir hakikati hatırlatarak başlamak istiyorum. Adalet, iktidarın işine geldiğinde hatırladığı, işine gelmediğinde unuttuğu bir kavram olamaz. Devlet ciddiyeti hukukta istikrar ve öngörülebilirlik gerektirir. Eğer bir ülkede hukuk dönemsel ihtiyaçlara, siyasal konjonktüre ve gündelik hesaplara göre esnetilip bükülüyorsa, orada ne gerçek anlamda bir adaletten ne de gerçek anlamda bir devletten söz edilebilir. Bugün burada kamuoyunda 11. Yargı Paketi olarak bilinen Türk Ceza Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi hakkında görüşlerimizi ve kaygılarımızı ifade etmek üzere huzurlarınızdayız. Bu vesileyle bir kez daha altını çizmek isterim ki, gerçek adalet, bütün mağduriyetleri görme cesareti gösteren adalettir. Hiçbir kesimin acısını görmezden gelmeden ortak bir hukuk zemini inşa etmek zorundayız. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki sunumunda devletin varlık sebebi en başta adaleti sağlamaktır dedi. Bu cümle teorik olarak doğrudur. Bizim medeniyetimizin, tarihimizin, siyaset felsefemizin özette sayılabilecek bir ifadedir. Çok şükür burada çok fazla Türkiye bir hukuk devletidir demediğine de dua ediyorum. Ama sorun şuradadır. Eğer devletin varlık sebebinin adalet olduğunu söylüyor, ardından ortaya çıkan tabloya baktığımızda adalet duygusunun toplumun geniş kesimlerinde ciddi biçimde zedelendiğini görüyorsak, o zaman bu söz ya bir eleştiri olarak devam etmelidir ya da bir çelişkili itiraf olarak görülmelidir. Bakınız, bizzat Adalet Bakanlığı'nın verilerine göre yargı teşkilatında bugün 12 milyon 10 bin 82 derdest dosya bulunmaktadır. 12 milyon 10 bin 82 derdest dosya bulunmaktadır. Korkunç bir rakamdır bu. Bu sayı toplumun adalet sistemine yüklediği beklentiye de, yargının bu beklenti karşısındaki tutarlılığını, tıkanıklığını da açıkça ortaya koymaktadır. 10 milyonları aşan derdest dosyalar aslında birikmiş adalet borcumuzun somut ifadesidir. Bu tabloya vatandaşın gözünden bakalım. TÜİK'in yaşam memnuniyeti araştırmasına göre 2024 yılında nüfusun %46,4'ü yasaların herkese adil ve tarafsız uygulanmadığını düşünüyor. Bu oran 2008'den bu yana görülen en yüksek seviyedir. Son 10 yılda yasalar herkese adil ve tarafsız uygulanmıyor diyenlerin oranı 9,5 puan artmıştır. Yani vatandaşın neredeyse yarısı hukuk karşısında eşit olmadığını hissediyor. İşte bu herhangi bir teknik düzenlemeden çok daha önemli ve çok daha ağır bir krizdir. Adalete güven krizidir.
Şimdi gelelim kamuoyunda 11. Yargı Paketi olarak bilinen teklife. Bu paketle birlikte yine çok iddialı cümleler kuruluyor. Yargı bağımsızlığını güçlendireceğiz. Hukuki güvenliği artıracağız. Yargılamaları hızlandıracağız. Onarıcı adaleti yaygınlaştıracağız deniliyor. İnanın bu kelimelerin, bu ikişer kelimenin, birer cümleden dört cümlenin hemen hemen 10 yargı paketinde de aynı kelimelerle içerisinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Metne baktığımızda ise karşımıza çıkan tablo şudur. Temenniler güzel, hedefler kağıt üzerinde doğru görünüyor. Ancak içerik bu hedefleri gerçekleştirecek yapısal bir iradeden çok, günü kurtarmaya dönük, baskıyı hafifletmeye yönelik kısmi ve parçalı adımlardan müteşekkil görünüyor. Özellikle kamuoyunda Covid-19 düzenlemesi olarak bilinen kapalı cezaevinden açık cezaevine, açık cezaevinden de denetimli serbestliğe daha erken ayrılmayı öngören mekanizmanın kapsamı genişletilmek isteniyor. Bu düzenleme ile 31 Temmuz 2023 öncesinde suç işleyenler de kapsama dahil ediliyor. İlk etapta 55 bin, birkaç ay içinde ise 115 bin kişinin tahliyesi bekleniyor. Burada iki gerçeği aynı anda görmek zorundayız. Bir, evet, Türkiye cezaevleri ciddi şekilde doludur. Kapasite sorunu büyüktür. İki, ama bu doluluğu oluşturan yapısal sorunlara dokunmadan sadece tahliye ile nefes almaya çalışmak adalet duygusunu daha da zedeleyebilir ve örseleyebilir. Dünyadaki tüm ülkelerin cezaevi istatistiklerine bakıp ve burayı takip eden World Prison Brief Eylül 2025 Türkiye raporuna bakalım. Toplam cezaevi nüfusumuz 419.194 kişi. Resmi kapasite ise 299.940 kişi. Doluluk oranı %132,9. Kısaca son 25 yılda mahpus sayısı ortalama 8 kat artmış durumdadır. Bu rakamlar bize 3 şey söylüyor. 1. Türkiye dünyada en yüksek hapis oranlarından birine sahip ülkelerden biri haline gelmiştir. 2. Cezaevlerindeki doluluk sadece suç artıyor gerekçesiyle açıklanamaz. Ceza politikalarındaki tercihlerin ve yargılama pratiğinin de ciddi etkisi vardır. 3. Eğer siz bu kadar dolu cezaevlerine sadece tahliye ile müdahale eder ama tutuklama pratiğini, ceza yasalarının ölçülülüğünü, alternatif yaptırımları, onarıcı adalet mekanizmalarını, yargı bağımsızlığını tartışmazsanız bugün tahliye ettiğinizi yarın yeniden doldurursunuz. 4. Yargı paketi tam da bu noktada cezaevlerindeki baskıyı hafifletmeye dönük pragmatik bir adım gibi durmakta ama adalete güven krizini çözmek için gereken yapısal dönüşümü içermemektedir. Bir diğer son derece hassas mesele 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerde Depremlerdir. 11 ilimizi etkileyen bu felaketin üzerinden o tam 34 ay geçti. Bu depremlerde en az 53.737 insanımız hayatını kaybetti. 107.213 vatandaşımız yaralandı. 104 milyar dolar Türkiye büyük bir masrafa girdi. Her biri bir aile, bir hikaye, bir hayat, bir gelecek demekti. Vefat eden tüm vatandaşlarımıza da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün 11. Yargı paketi tartışılırken 6 Şubat depremlerinde yakınlarını kaybeden aileler diyor ki cezaevinden kademeli olarak 115 bin kişinin tahliye edileceği söyleniyor. Ne olur deprem davalarına yargılananları bu düzenlemenin dışında bırakalım diyorlar. Bizim acımızı hafife almayın, adalet beklentimizi yok saymayın diyerek de feryat ediyorlar. Bu çağrı siyaset üstü bir çağrıdır. Bu insanlığın vicdanına seslenen bir çağrıdır. Şunu açıkça ifade ediyorum. İmar mevzuatındaki ihmaller, ruhsatsız ve denetimsiz yapılar, kağıt üzerinde denetlenmiş gösterilen binalar, 3-5 kat fazla çıksın sonra bakarız anlayışı, binlerce insanımızın mezarına dönüşmüşken sırf cezaevleri rahatlasın diye bu süreçte sorumluluğu bulunanların affa benzer düzenlemelerden yararlanması asla ve kata kabul edilemez. Bu nedenle çağrımız nettir. Deprem davalarında yargılananlar bu düzenlemenin kapsamı dışında bırakılmalıdır. Adalet en çok da yerle bir olan şehirlerin, evlatlarını toprağa veren annelerin, babaların, kardeşlerin hakkını savunmak demektir. Değerli basın mensupları, bir ülkenin yargı sistemi sadece kanun metinlerinden, ceza miktarlarından ibaret değildir. Yargının ruhu, bağımsızlık ve tarafsız ilkesine hayat bulur. Türkiye'de bugün yargının siyasallaştığı, bağımsızlığı ciddi şekilde tartışmalı hale gelen Hakimler ve Savcılar Kurulu yapısının iktidarın gölgesinden kurtulamadığı, anayasa ve mevzuat gereği bağlayıcı olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı, Anayasa Mahkemesi kararlarının dahi kimi zaman fiilen yok sayıldığı, mahkemeler tarafından dinlenilmediği, tutukluluğunun istisna değil, adeta peşin ceza gibi kullanıldığı yoğun bir biçimde tartışılmaktadır. İnsanlar şunu görüyor. Benimle aynı suçu işleyen biri iktidara yakınsa farklı muamele görüyor, uzaksa başka bir farklı muamele görüyor. Bir gazeteci, bir akademisyen, bir siyasetçi eleştirel bir cümle kurduğunda yıllarca sürecek davalarla, keyfi tutuklamalarla karşılaşıyor. Ama büyük yolsuzluk iddialarında, ağır kamu zararlarında çoğu zaman dosyalar maalesef ya ağır aksak ilerliyor ya da hiç ilerlemiyor izlenimini veriyorlar. İşte bu çifte standart algısı TÜİK verilerinde somutlaşan adalete güvensizliği derinleştiriyor. 11. Yargı paketi bu tabloyu değiştirecek güçlü bir yapısal reform iradesi maalesef içermiyor.
Tam tersine kimi düzenlemelerle güvenlik odaklı yaklaşımı daha da güçlendirirken temel hak ve özgürlükleri ikinci plana itme riskini büyütüyor. Teklifin bazı maddeleri kamu güvenliği gerekçesiyle devlete yeni yetkiler tanımaktadır. Örneğin hesapların askıya alınması, şirketlere belirli belgeleri sunmadığı takdirde ağır para cezaları uygulanabilmesi, bilgi teknolojileri ve iletişim kurumuna kişilerin hat sayısını sınırlandırma gibi yetkiler verilmesi görünüşte düzeni sağlama gerekçesiyle savunuluyor. Oysa BTK'nın bugüne kadarki uygulamalarında objektiflik ve tarafsızlık zaten yoğun şekilde tartışma konusuyken yetkilerini daha da genişletmek, dijital özgürlükler, ifade hürriyeti ve özel hayatın gizliliği açısından ciddi riskler barındırmaktadır. Unutmayalım, modern dünyada ifade hürriyeti artık sadece meydanlarda, salonlarda, kürsülerde değil, büyük oranda dijital alanda kullanılmaktadır. Siz denetimi şeffaf olmayan, kurumlara sınırsıza yakın yetkiler verir, hesapları kolayca askıya alabilir, iletişim kanallarını keyfi biçimde sınırlandırabilir hale getirirseniz aslında hukukun değil, idarenin keyfiliğini tahkim etmiş olursunuz. İktidarın sık sık başvurduğu, suç artıyor, güvenlik için yetkiyi artırmalıyız mantığı uzun yıllardır gündemde, fakat biliyoruz ki ceza artırımları tek başına suç oranlarını düşürememektedir. Eğer etki analizi yapılmadan, ölçülülük ilkesi gözetilmeden ceza ve yetki artırımlarına giderseniz bir süre sonra ne suç azalır, ne adalet duygusu güçlenir, sadece baskı ve korku iklimi yaygınlaşır. Bu ülkede yıllardır yargı reformu adı altında paketler getiriliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 derken şimdi 11. yargı paketi. Her birinde iktidar tarihi bir reform yapıyoruz, devrimler yapıyoruz diyor. Ama geriye dönüp baktığımızda yargının yapısal bağımsızlığı güçlenmemiş. HSK iktidarın gölgesinden kurtulamamış. AİHM ve AYM kararlarına uyum sorunu çözülmemiş. Tutuklamanın istisna olması ilkesi hayata geçirilememiş. Ceza adalet sisteminin etkinliği ve caydırıcılığı objektif kriterlerle test edilememiştir. İşte bu yüzden diyoruz ki yargının yapısal bağımsızlığını güçlendirmeyen hiçbir düzenleme gerçek reform değildir. Hakim karar verirken yarın tayinim çıkar mı? Bana soruşturma açılır mı? Terfim etkilenir mi diye düşünüyorsa, savcı iddianame hazırlarken bu dosya siyasal iktidarın hoşuna gider mi kaygısı taşıyorsa, kurumlar yüksek yargı kararlarını uygulamayı bir lütuf gibi görüyorsa orada reform değil, vitrini boyamaya şahit oluyoruz demektir. <coughs> Kamuoyuna sunulan metne baktığımızda görüyoruz ki teklif güvenlik odaklıdır. İnsan ve temel haklar çoğu zaman ikinci plana itilmiştir.
Ceza artırımlarına sık sık başvurulmakta, ancak cezaların ölçülü olup olmadığı, etki analizi yapılıp yapılmadığı net biçimde ortaya konmamaktadır. Belirsizlik hukukun en büyük düşmanlarından biridir. Belirsizliğin olduğu yerde hukuk değil, keyfilik hakim olur. Bu paketle birlikte kamuoyunda hassasiyet oluşturan bazı başlıklarda trafik, düğünlerde silah kullanımı, dolandırıcılık ve benzeri düzenleme yapılıyor gibi gösterilirken, yargının temel sorunları, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısı, uzun tutukluklar, AİHM ve AYM kararlarına uyum, siyasi davalar, düşünce ve ifade özgürlüğü büyük ölçüde yok sayılmaktadır. O halde bu düzenlemenin gerçek mahiyeti nedir? Bu yargı sisteminin temel sorunlarını çözmekten çok cezaları artırıp dijital denetimi genişleten, iktidarın yargıyı kendi çizgisine göre yerinden şekillendirme arzusunu yansıtan bir adımdır. Eleştirirken aynı anda çözüm de üretmek zorundayız. Biz şuna inanıyoruz. Adalet bu ülkenin en büyük ortak paydasıdır. Bu nedenle gerçek bir yargı reformu için atılması gereken adımlar açıktır. 1. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısı köklü biçimde değişmelidir. Yargı yönetiminde yürütmenin ağırlığına son verilmeli, çoğulcu, katılımcı, liyakat esaslı bir yapı kurulmalıdır. Kuvvetler ayrılığı ilkesi tekrar yeniden açıkça tarif edilmeli ve birbirlerine karşı da müdahale etmemeleri ortaya konulmalıdır. 2. AİHM ve AYM kararlarına uyum tartışma konusu olmaktan çıkarılmalıdır. Anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü fiilen ve tereddütsüz uygulanmalıdır. Anayasa Mahkemesi kararlarına yürütme, yasama ve yargı ve idare uymalıdır. 3. Tutukluluk istisna haline getirilmelidir. Peşin ceza niteliğine bürünen uzun tutukluluk halleri hukuk devletiyle maalesef bağdaşmamaktadır. Ceza 4. Ceza adalet sisteminde etki analizi zorunlu olmalıdır. Her ceza artırımı bilimsel verilerle, suç oranlarıyla, toplumsal etkileriyle birlikte değerlendirilmelidir. 5. Onarıcı ve telafi edici adalet mekanizmaları güçlendirilmelidir. Sadece cezalandırmaya değil, zararın telafisine, mağdurun tatminine, toplumsal barışın yeniden tesisine odaklanan modeller hayata geçirilmelidir. 6. Cezaevleri insan onuruna yaraşır hale getirilmelidir. Doluluk oranları düşürülmeli, infaz rejimi şeffaflaştırılmalı, rehabilitasyon imkanları genişletilmeli, mahkumlar cezaevinden çıktıktan sonra topluma kazandırılacak olgularla tekrar yeniden vatandaşları topluma kazandırmanın yolları araştırılmalıdır. 7. İfade özgürlüğü korunmalı, eleştirel düşünce cezalandırılmamalıdır. Gazetecilerin, akademisyenlerin, siyasetçilerin, aktivistlerin düşünceleri nedeniyle kriminalize edilmesi adalet duygusunu zedeler, toplumu kutuplaştırır. Bütün bunları yapmadan sadece paket paket ceza artırımlarına gitmek adalet değil, çaresizlik üretir. Bu çerçevede 11. Yargı Paketi hakkında somut ve net çağrılarımız şunlardır. 1. 6 Şubat deprem davalarında yargılananların düzenlemenin kapsam dışında bırakılması sağlanmalıdır. Deprem felaketinde sorumluluğu bulunanların erken tahliye ihtimali toplum vicdanını derin biçimde yaralar. 2. Tahliyelere ilişkin düzenlemeler şeffaf, öngörülebilir ve adil olmalıdır. Aynı suçu işleyen iki kişiden biri tahliyeden yararlanıyor, diğeri yararlanamıyorsa, aradaki fark siyasal veya kişisel ilişkilere dayanıyorsa bu düzenleme adalet değil, yeni bir mağduriyet üretir. BTK ve benzeri kurumlara verilen yetkiler net, sınırlı ve denetime açık olmalıdır. Hesap askıya alma, hat sayısını sınırlama, ağır para cezaları gibi yetkiler açık ve somut kriterlere bağlanmalı, yargısal denetim etkili şekilde işletilmelidir. 4. Ceza artırımlarında etki analizi zorunlu hale getirilmelidir. Her bir suç bakımından ceza artırımının neyi çözeceği bilimsel raporlarla ortaya konmalı, sadece kamuoyunun o anki tepkisine göre ceza tayin edilmemelidir. 5. Yargının yapısal bağımsızlığını güçlendirmeyen hiçbir madde reform diyerek pazarlanmamalıdır. Bu paket 11. Yargı Reformu gibi başlıklarla sunulmak yerine gerçek adıyla, yani sınırlı ve kısmi düzenlemeler paketi, bir daha söylüyorum, sınırlı ve kısmi düzenlemeler paketi olarak tanımlanmalıdır. Değerli basın mensupları, biz adalet mülkün temelidir diye bir medeniyetin çocuklarıyız. Fakat üzülerek ifade ediyorum ki bugün o temel ciddi şekilde sarsılmıştır. Cezaevlerinde 419 bini aşkın mahpus vardır. 12 milyonu aşkın derdest dosya vardır. Yasaların adil ve tarafsız uygulanmadığını düşünen milyonlarca vatandaşımız vardır. Deprem davalarında adalet arayan on binlerce insanımız vardır. Bize şu soruyu soruyorlar. Bu devlet kimin devleti? Bu adalet kimin adaleti? İktidar her sıkıştığında reform paketi söylemine sarılıyor. Oysa gerçek reform paket sayısıyla değil, adalete güvenin artmasıyla, eşitlik ilkesinin hayata geçirilmesiyle, yargının siyasal baskıdan kurtulmasıyla mümkündür. Ben bu ülkenin bir evladı, bu milletin emanet ettiği görevlerde bulunmuş bir siyasetçi, bir milletvekili olarak şunu açıkça ifade ediyorum. Adalet, iktidarın keyfine göre şekillenecek bir alan değildir. Adalet bir partiye, bir zümreye, bir dünya görüşüne, bir ideolojiye göre değil, insan onuruna ve evrensel hukuka göre tesis edilmelidir. Buradan iktidar partisine, muhalefet partilerine, tüm milletvekillerine çağrıda bulunuyorum. Gelin bu paketi gerçek anlamda bir reformun başlangıcı yapalım.
Deprem mağdurlarının feryatını duyalım. Cezaevlerinin doluluğunu sadece tahliye ile değil, adil, ölçülü ve insan onuruna saygılı bir ceza politikası ile ele alalım. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu, AİHM ve AYM kararlarını, tutukluluk pratiğini, ifade özgürlüğünü cesaretle tartışalım. Eğer bunu yapmazsak bu paket birkaç ay konuşulacak, sonra unutulacak ama adaletsizlik duygusu toplumun en ücra köşelerine kadar yayılmaya devam edecektir. Unutmayalım, bir ülkede adalet çökerse ne ekonomi ayakta kalır, ne siyaset, ne toplumsal barış, ne de devletin itibarı. Adaletin olmadığı yerde güven olmaz, güvenin olmadığı yerde gelecek olmaz, ekonomi olmaz, refah, özgürlük ve mutluluk olmaz. Biz Gelecek Partisi Yeni Yol Grubu olarak adaletin olmadığı bir geleceği asla kabul etmiyoruz. Adaletin herkes için her koşulda, her kim olursa olsun eşit ve tarafsız bir şekilde tecelli ettiği bir Türkiye için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Aynı zamanda cezaevlerinde gözlem kurullarının, idare ve gözlem kurullarının subjektif değerlendirmeleriyle ilgili problemler olduğu gözlemlenmektedir. Bununla ilgili olarak mutlaka bu kurulların subjektif değerlendirmelerini ortadan kaldıracak, objektif değerlendirmelerle adaleti tesis edecek bir iklime kavuşturulması için yeniden gözden geçirilmeli. Bununla ilgili olarak da Türkiye'de Türkiye Barolar Birliği, hukukçular, Akademiye ve Adalet Bakanlığı ve de Meclis özellikle çalışmalıdır diyorum. Aynı zamanda Türk Ceza Kanunu 158. madde burada ihmal edilmiş vaziyette. Bununla ilgili yeni bir düzenlemeye doğru geçiyorlar. Nedir bu Türk Ceza Kanunu 158? Bir başkasının sizin kartınızı kullanması. Şimdi ATM'lerde kameralar konuldu. Bundan böyle bununla ilgili bir çözüm bulacaklar. Bu kartı en son kim kullanıldı diyerek. Ama bundan önce onlarca, belki binlerce kişi mağdur oldu. Bu insanlar çok ağır cezalar aldılar. Nitelikli dolandırıcılığın bile üzerinde cezalar aldılar. 5 suç işlediyse 15 yıl, 10 suç işlendiyse 30 yıl gibi cezalar var. İnsanlarımızı yeniden kazanmak için bununla ilgili olarak da bir uzlaşma veya uzlaştırma ikliminin oluşturulması gerekmekte. Biz Yeni Yol Grubu olarak bu paketle ilgili genel kurulda düşüncelerimizi bir yandan komisyonda, bir diğer yandan da genel kurulda söyleyecek, toplumun yaralarının telafisi, toplumun yaralarına derman olacak tekliflerle milletimiz huzuruna çıkacağız. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum. Sorunuz varsa cevaplandırayım efendim. Teşekkür ederim, sağ olun. Kemal Beyciğim buyurun efendim.
Sorum var efendim. Bu Barzani'nin Şırnak Cizre'de ağırlanma sırasında ortaya çıkan görüntülerle ilgili olarak uzun namlulu silahları ve askeri üniformalarıyla korumalarının boy göstermesi. Bu tabii hem Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından tepki geldi, bugün Sayın Bahçeli'den bir tepki var. Bu egemenliğimize müdahale ediyor, tam anlamıyla bir tek kelimeyle bir rezalettir diyor.
Tepkiler böyle ama hani buna kim izin verdi, nasıl soruları da orta yerde bir açıklama da yok. Nasıl devam?
Ben milletvekiliyim, grup başkan vekiliyim. Herhangi bir Avrupa'da veya başka bir ülkeye gittiğimde korumamla gidemiyorum ve korumam silahlı olarak da gidemiyor. Buraya gelen bir kişi bir devlet başkanı değil. Bir vatandaş. Kuzey Irak, Kürdistan bölgesinin bir vatandaşı. Eski bir devlet başkanı orada güya kendince yönetimde bulunuyor. Ama bu şekilde uzun silahlarla, uzun namlulu silahlarla kendi korumalarını getirmiş olması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne güvensizliğin bir eseridir. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını sarsıcı bir görüntülerdir bunlar. Bununla ilgili kim izin verdi? Bununla ilgili kim izin verecek? Şırnak Valisi izin verdi. Kim izin verecek buna? Şırnak Valisi'ne kim izin verecek? İçişleri Bakanlığı izin verecek. İçişleri Bakanlığı'na kim izin verecek? Cumhurbaşkanı izin verecek. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde tek yetkili var. Cumhurbaşkanı'ndan habersiz bir şey yapılabilir mi bu? Bu burada tavşana kaç tazıya tut demeçleridir bunlar. Bir yandan izin veriyorlar, diğer yandan da birileri iyi polis, birileri kötü polis oluyor. Böylece oylarını da muhafaza ediyorlar orada. O nedenle ben bu görüntülere şeklen bu şekilde bir tepki vermeyi ben ipe un sermek, arabayı yokuşa sürmek, aynı zamanda bir noktada çifte standartlık olarak değerlendiriyorum. Burada net olarak sorumlular eğer Sayın Bahçeli ve Cumhurbaşkanlığındaki yetkililer kim verdi diyorlarsa hemen bir meclis araştırma komisyonu kuralım. Eğer yetkililerini biliyorlarsa kimin verdiğini onlar hemen istifa etmelidirler. Görevden alınmalıdırlar. Eğer yok bunlar belli değil, belirsiz diyorlarsa bir meclis araştırma komisyonu kuralım. Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu orada. Ne kadar tarafsız, ne kadar objektif, ne kadar bağımsız olacak onu da bilemiyorum. Ama Türkiye'de genellikle şöyle yapıyorlar. İki partinin yetkilileri. Birisi bir konuda olumlu demeçler veriyorsa diğeri olumsuz demeç veriyor. Diğeri olumlu demeçler veriyorsa diğeri olumsuz demeçler vererek helal bak görüyor musun bu yanlışmış. Vay be bilge liderimiz böyle söylemiş diyorlar. Öbür tarafta da diyorlar ki bak ya yanlışmış bak görüyor musun MHP'nin tavrı yanlışmış. O zaman da reisimiz böyle söylemiştir diyerek bu şekilde bir demeç veriyorlar. Böylece de kendi seçmenlerini orada konsolide etmenin, orada bulundurmanın yollarını araştırıyorlar. Bu onun bir gereğidir. Eğer bu sözlerin karşılığı, cezasızlığı yoksa bu böyledir arkadaşlar. Olmayacak. Bak göreceksiniz Şırnak Valisi görevine devam edecek. İçişleri Bakanı görevine devam edecek. Cumhurbaşkanlığında kim bu yetkiyi verirse görevine devam edecek. Cumhurbaşkanı görevine devam edecek. Bu başka bir ülkede olsaydı, ya başka ülkede bir Çekya'da tren kazasında başbakan istifa ediyor ya. Ya senin Türkiye'deki özgürlüğüne, senin bir noktada Türkiye'nin bağımsızlığına, Türkiye'nin itibarına sarsıcı bir davranış.
Bunu yapmışlar. Siz hala daha laf salatalığı yapıyorsunuz. Pinokyoluk yapıyorsunuz. Ya yapmayın Allah aşkına. Pinokyo sizin yanınızda vallahi melek kalırdı. Burnu az, az yalan söylemiş, az uzamıştı. Sizin burnunuz herhalde dünyayı kaç defa dolaşırdı bilemem yani. Teşekkür ederim efendim.